Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda minik bir kelebek olan Maviş yaşardı. Her sabah neşeyle kanat çırparak uçardı. Bir gün ormanın derinliklerinden "Yardım edin" diye bir ses duydu. Maviş hemen sesi takip etti. Uçarken sesin geldiği yere yaklaştı ve bir ağacın altında minik bir tavşan gördü. Tavşan çok üzgündü. "Merhaba, yardım etmek ister misin?" diye sordu Maviş. Tavşan şaşkınlıkla başını kaldırdı. "Pamuk, ormanın içinde kayboldum. Eve nasıl döneceğimi bilemiyorum. Lütfen bana yardımcı ol," dedi. Maviş gülümseyerek, "Merak etme, sana yol gösterebilirim. Birlikte ormanın en güzel yerlerinden geçeceğiz." Maviş önden uçuyor, Pamuk ise neşeyle onu takip ediyordu. Birlikte rengarenk çiçek tarlalarından geçtiler. Şelalenin yanından geçerken Maviş ve Pamuk serin su damlacıklarını hissettiler. Pamuk kahkahalar attı. Sonunda Pamuk'un evini buldular. Pamuk Maviş'e sarılarak teşekkür etti. İkisi de çok mutluydu. Maviş yeni arkadaşıyla vedalaşırken gün batımı gökyüzünü turuncuya boyuyordu. İkisi de yeni maceralar için sabırsızlanıyordu.